Sayın Laiklik Meclisi üyeleri, tümünüzü saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Laiklik, Türkiye Cumhuriyeti'nin olmazsa olmaz temel ilkesidir. Toplumsal barışın, gelişmenin, bireyin özgürleştirmesinin güvencesidir. Onun için Mustafa Kemal ve arkadaşlarınca daha Cumhuriyet'in başında Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen üç devrim yasası ardı ardına kabul edilir. Hilafet kaldırılır, din vakıf yani Şeriye ve Evkaf Bakanlığı kaldırılır. Bilimsel eğitimin temeli olan öğretim birliği getirilir. Bundan sonra bu devrim yasalarını pekiştirmek, güçlendirmek için devrimsel nitelikle büyük adımlar atılır. Bunlardan en öne çıkan kadın erkek ve hukuk eşitliğini, çağdaşlığını getiren yurttaşlık yasası, medeni yasa, karma eğitim ve insana dönük program bin dokuz yüz yirmi sekizde A B C Yeni Türk Harfleri devrimi. Laikliğin özellikle okulda ve yaşamda, eğitimde taçlandırılması, mesleki eğitimde ve köy enstitülerinde gerçekten doruğa çıkar. Bize göre bu üç devrim yasaları hepimize göre, Laiklik Meclisi üyelerine göre Türkiye Cumhuriyeti'nin en temel ilkesi olduğu kadar şeriat yani din devleti yerine bilim ve akıl rehberliğinde yürüyeceğini ilk başta ortaya koymuş olmasıdır.
Bugünün öneminden dolayı biraz önce milletvekilimiz konuştu, ona da değineceğim. yirmi ikinci dönemde seçilir seçilmez üç Mart iki bin üçte elli dört milletvekili laikliğin bayram olmadan, bayram olarak, tatil olmadan, gün olarak ya da bayram olarak kutlanmasına ilişkin bir yasa önerisi verdik. Zamanında komisyona alınmadığı için ilgili iş tüzük maddesine dayanarak genel kurula getirdik. Genel kurulda tartışıldı, görüşüldü. A K P'nin oylarıyla reddedildi. Şimdi aradan geçen bunca zaman sonra laiklik daha bir gereksinim haline geldi. Bir şey ortadan çıkınca onun değeri daha çok anlaşılır. Hani gerçekten sunucu arkadaşın söylediği gibi ayağa kalkma, dayanışma zamanındayız şimdi. Gaziantep Milletvekilimiz Hasan Öztürkmen yine bir yasa önerisi meclise vermesi bizi sevindirdi. Güncellemesi bizi sevindirdi. Basından öğrendim. O zaman mecliste ve toplumda çatlak bir ses yoktu. Ama yirmi bir yıl sonra İkinci Abdülhamit'in torunu Kayıhan, Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu bir açıklama yapmış. Gazetelerde var, internetten biraz ayrıntılı baktım. Şeriatı ve hilafeti övmüş, şu kadar yıllık falan dedikten sonra bu öneriyi veren C H P'nin sanki emperyalizmin bir uzantısı olduğu gibi ona tekrar geri verilmesi gerektiğini söylemiş. Oysa biz yedi düvele emperyalizme karşı halkıyla, ordusuyla birlikte bir kurtuluşu vermiş ve bu devrim yasalarını yapmış olan e, Atatürk'ün çocuklarıyız. Değerli arkadaşlar, Şevki Yılmaz, bu da bir düğünde bundan böyle şeriatistler gibi ki Türkiye'de kanlı olmayan e, Ondan sonra çocuklarını yemeyen yalnızca Osmanoğullarını dışarıya gönderilmiş. O maalesef tarihi çarpıtıyor her ikisi de. Daha sonra e, başka yerlerde de bu şeriat istemlerini gördük. Hemen yıl başında e, Boğaz Köprüsü'nde e, gördük. E, Diyanet Akademisi'nin açılmasında gördük. E, adliye koridorlarında bu şeriat istemlerini e, artırdıklarını gördük. O zaman biz milli eğitimde olup bitenleri hepimiz biliyoruz. Özellikle bu e, eski müsteşar Yusuf Tekin'in bir dakika bile çocuklarımızı zehirlememesi gerekir. Biliyorsunuz bütçesinin konuşmasında e, bu tarikatlarla protokol imzalamaya devam edeceğim dedi. Az önce milletvekili de söyledi. ÇEDES saçmalığı bütün e, e, akıl almaz biçimde sürüyor. Okulla cami birbirine karıştırılıyor. Değerli arkadaşlar, ülkemizin aydınlık geleceği laiklik ve öğretim birliği içinde verilen laik bilimsel eğitimdedir. A K P ve benzeri sağ partilerden kurtulup halk iktidarını kurmaktadır. Yerel ve genel yönetimler anayasanın ve yasaların öngördüğü laikliği her türlü sanat ve kültür etkinlikleri yapabilecek bir ortamı daha etkin sağlaması gerekir. Yani otuz bir Aralık'ta kazanacağımız belediyeler dilerim hem iktidara bir ders olur hem de bundan sonra daha çok e, bu kültürel laik ortamlarının, güzel sanat etkinliklerinin yapılacağı yurt çapında ben bu şeriat istemlerinin ancak böyle gerileteceğine inanıyorum. Çünkü o zaman özgür bireyin, toplumun gerçekten kurtuluşunun ve gelişmesinin önü açılacaktır. İyi ki Laiklik Meclisi var. İyi ki laikliği savunan, bu meclisin üyesi olan sizler varsınız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.